Merhaba çocuklar. Bugün sizinle yansıma etkinliği yapacağız. Hazırsanız başlıyorum. Videolarınızı göndermeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.
Bunun için bize böyle çöp şişler gerekli. Bir de böyle şekiller gerekli. Bunlar için kürdanlarımızı da kullanabiliriz isterseniz. Şimdi ben önce size bir üçgen yapacağım. Yani bunun aynısını buraya yapacağım. Bu bir simetri etkinliği. Evet, aynısını buraya yapıyorum. Evet, bu bir üçgen oldu. Üç tane kenarı, üç tane köşesi var. Şimdi bir dikdörtgen yapacağım. İki tane uzun kenarı, iki tane kısa kenarı. Bunları isterseniz şeylerle de, kürdanlarla da yapabilirsiniz. Şimdi bu bir kare oldu. Bu bir kare oldu. İsterseniz şekiller yerine harfleri de yapabilirsiniz. Mesela bu bir Y harfi. Hemen aynısını hop yapıyorum. İşte bu kadar.